Ayak tabanı ağrısı nedenleri ve tedavisi. Kaynak Medical Park Hastaneler Grubu Sağlık Rehberi. Ayak tabanı ağrısı fiziksel sorunlara bağlı olarak meydana gelebildiği gibi yanlış ayakkabı seçimlerinden dolayı da meydana gelir. Ayak ağrılarının nedenleri arasında kişilerin yanlış duruş ve yürüyüş pozisyonları sık karşılaşılan nedenler arasında yer alır. Ayaklarda bulunan eklemlerin, kemiklerin ve kasların deformasyona uğraması kişilerin yaşam kalitesini olumsuz yönde etkiler. Ayak tabanı ağrısı neden olur sorusunun farklı birçok yanıtı vardır. Bunların başında kişilerin ayak anatomisine uygun olmayan ayakkabı tercihleri yer alır. Ayakkabıların sahip olduğu taban yapıları olması gereken ayak anatomisini zaman içerisinde deformasyona uğratır ve bu durumda kişilerde ayak taban ağrısı oluşumuna neden olur. Ayak tabanı ağrılarının bilinen en yaygın nedenleri arasında aynı zamanda şunlar yer alır. Ayak bölgesine binen yükün eşit oranda dağıtılmaması ayak dokularının zedelenmesine neden olur. Ayak dokularının zedelenmesi ise kişilerin her adımında ağrı hissetmesine neden olur. Topuk kemiğinin alt kısmında depolanan kalsiyum, topuk dikeni olarak bilinen rahatsızlığa neden olur. Topuk dikeni de ayak tabanı ağrısı nedenleri arasında yer alır. Ayakkabı ve ayakkabılarda kullanılan tabanlıkların yanlış seçimleri ayakların normal formunu bozarak ağrıların meydana gelmesine neden olur. Gün içerisinde uzun süre ayakta kalmak, aşırı kilo alımı, fiziksel stres, nörolojik bazı etmenler, düz tabanlık problemi, çukur taban problemi, ayak bölgesinde oluşan nasır, sinir sıkışması, iltihaplı romatizma, ayakların uzun süre ayakkabı içerisinde kalması ve hava almaması, ayakların aşırı terlemesi, ayakkabıların koku yapması, ayak tabanı ağrısı belirtileridir. Birçok kişide meydana gelen ayak taban ağrısı özellikle bireylerin uzun saatler ayakta çalışması neticesinde meydana gelir. Bunun yanı sıra farklı fiziksel sorunlar da bu duruma neden olabilir. Belirtileri ise şu şekilde sıralanır. Ayak tabanı bölgesinde yanma ve batma hissi, sabah yataktan kalkarken ilk adımda artan ağrı hissi, uzun süre ayakta kalmaya bağlı olarak ağrının artması, ayak tabanı kısmında şişliğin ya da kızarıklığın meydana gelmesi taban ağrısı belirtileri arasındadır. Çocuklarda ayak tabanı ağrısı neden olur? Ayak taban ağrısı yetişkin bireylerde görüldüğü gibi çocuklarda da görülür. Çocuklarda görülen ağrıların altında yetişkinlerin nedenlerinden farklı nedenler olabilir. Genel olarak çocuklarda ve ergenlik dönemindeki bireylerde meydana gelen taban ağrıları yanlış yapılan spor aktivitelerine bağlı ortaya çıkar. Yanlış ya da doğru bir şekilde planlanmadan yapılan egzersizler genellikle diz bölgesinde hasara neden olur. Bu da çocuklarda taban ağrısını beraberinde getirir. Diğer etmenler şunlardır.
Büyüme plakları, tendonlar ve bağ yapılarının kemiklere yapışma yerinde meydana gelen sorunlar, kas ve tendon uzaması aşamasında meydana gelen uyumsuzluk, çocuklardaki büyüme evreleri. Hamilelikte ayak tabanı ağrısı neden olur? Kilo alımı ayak tabanı ağrısını tetikleyen unsurlar arasında yer alır. Hamilelik döneminde anne adaylarının bebeğin büyümesine bağlı olarak kilo alımı bu dönemde ayak tabanında ağrıların meydana gelmesine neden olur. Kilo alımı ile kişilerin dengede durmasında da sorunlar meydana gelir. Dengesiz duruşlar ise ayaklara eşit oranda yük dağılmasını engeller ve ağrının başlamasına neden olur. Hamilelik döneminde ayaklarda meydana gelen ödem oluşumu da ayak taban ağrıları nedenleri arasında yer alır. Bunların yanı sıra hamile kadınların doğum sürecine girebilmesi adına vücutta relaksin hormonunun salgılanması ayak numaralarının büyümesine de neden olur. Genel olarak hamilelik sürecinde kadınların ayakları yarım numara büyür ve bu durum kalıcı olur. Bu aşamada da hamile kişilerde taban ağrıları meydana gelebilir. Yaşlılarda ayak tabanı ağrısı neden olur? Yaşlı bireylerde farklı nedenlerden dolayı ayak tabanı ağrısı meydana gelir. Bunların başında eklem hastalıkları ve romatoid artrit yer alır. Romatoid artrit kısaca eklem yapılarını saran zarın astarına zarar vermesidir. Bu nedenle eklem ve kıkırdak dokusu yavaş yavaş deformasyona uğrar. Yaşlı bireylerde sıklıkla meydana gelen bu durum ayak bölgesinde de kendini gösterir. Kronik hastalıklar, kemik ve kas yapılarının giderek güçsüzleşmesi ve kırıkların meydana gelmesi gibi durumlar yaşlı bireylerde ayak tabanı ağrılarına neden olur. İlerleyen yaşlarda ayak bölgesinde meydana gelen kırık ya da çıkık gibi sorunlar yaştan dolayı normalden daha geç iyileşir. Bu da kişilerin ayak ağrıları çekmesine neden olur. Tüm bunların yanı sıra kişilerin aşırı kilolu olması da elbette ayak tabanına fazla yük binmesine ve dolayısıyla ağrıların kendini göstermesine neden olur. Ayak tabanı ağrısına ne iyi gelir? Ayak tabanı ağrısına ne iyi gelir sorusuna net bir yanıt verebilmek için ilk olarak bu ağrılara neyin neden olduğunun bilinmesi gerekir. Ancak fazla ayakta kalmaktan ya da geçici farklı nedenlerden dolayı meydana gelen ağrılar için şu yöntemler uygulanabilir. Ayakta durma süresine bağlı olarak makul oranlarda dinlenmek, ayak tabanına ve ayak çevresine buz uygulaması yapmak, şişkinliğin ve ağrının azalmasına yardımcı olur. Doğru ayakkabı seçimleri de bu aşamada oldukça önemlidir. Özellikle dar yapıya sahip ayakkabılarla topuklu ayakkabı modelleri ayak ağrılarının artmasına neden olur. Bunun yanı sıra çok sert yapılara sahip olan ayakkabı modelleri de yine ağrıların devam etmesine neden olur. Bu unsurlar ve ayak anatomisi göz önüne alınarak doğru ayakkabı ve tabanlık seçimleri yapılmalıdır.
Ayak tabanı ağrısı ve tedavisi. Ayak tabanı ağrısı kişilerin farklı fiziksel sorunlarından dolayı meydana gelebilir. Bu nedenle ayak tabanı ağrısı nasıl geçer sorusunun yanıtı için ilk olarak ağrıya neden olan etmenlerin belirlenmesi gerekir. Ortopedik rahatsızlıklardan dolayı meydana gelen ağrılar için ayağın yere eşit bir şekilde basabilmesi adına tabanlık ve ortopedik ayakkabı kullanımları tercih edilir. Bunun için ilk olarak kişilerin uzman hekime görünmesi ve hekimlerin belirleyeceği kalıpta ürün tercihlerini yapması gerekir. Fazla kilodan kaynaklanan ayak tabanı ağrısı için kişilerin vücut ağırlıklarının dengelenmesi gerekir. Romatizmal, eklem ya da kas ve tendon gibi sorunlardan kaynaklı ağrılar için doktorların önereceği tedavi yöntemlerine uyulmalıdır. Kısaca ayak tabanı ağrısı nasıl geçer sorusunun net yanıtı ve tedavi süreci için kişilerin mutlaka bir uzmana muayene olması gerekir. Ayak tabanı ağrısında hangi bölüme gidilir? Ayak tabanında ağrı hisseden kişilerin başvurması gereken bölüm ortopedidir. Ancak ağrıya neden olan durum sinir sistemi ile ilgili ise bu durumda nöroloji bölümüne başvurulması gerekir. Aynı zamanda fizyoterapistler de ayak taban ağrısının giderilmesi adına gerekli fizik terapilerin uygulanması için başvurulan hekimler arasında yer alır.